Web Ustası kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Bugün bambaşka bir konuya el atacağız. Bugün hızlıca dört bin saati nasıl doldurursunuz? Nasıl daha fazla abone kazanırsınız? Ve bu işi hilesiz, hurdasız nasıl yapabilirsiniz? Bunu anlatacağız. Arkadaşlar YouTube bir arama motoru biliyorsunuz. Algoritmalarla çalışan bir arama motoru. YouTube'da izlenebilmek için, önerilebilmek için, aramalarda bulunabilmek için, dolayısıyla da dört bin saati ve bin aboneyi hızlıca kazanabilmeniz için bazı ipuçları bulunuyor. Hemen YouTube Stüdyo'ya bir giriş yapalım. Videolarımdan herhangi birini inceleyeceğiz. Analytics kısmına geleceğiz. Arkadaşlar şimdi son videomuzun analizlerine göz atalım. Bu videomuzda gördüğünüz gibi arkadaşlar YouTube önerileri ön planda, yani aranabilen bir konu değil, önerilebilen bir konu yayınlamışız. Ayrıca YouTube aramalarından da yüzde kırk oranında bir etkileşim sağlamışım. Toplamda yüz seksen dokuz görüntülenme almışım. Kanalımız yeni olduğu için bu rakamlar düşük, ancak ilerleyen zamanlarda daha da iyi metriklere sahip olacağız. YouTube sabır işi arkadaşlar. Şimdi buradaki metrikler ne demek? YouTube arama ne demek? YouTube önerileri ne demek? Arkadaşlar bir video yüklendiğinde ne kadar beğeni alırsa, ortalama görüntülenme süresi ne kadar yüksek olursa, yani izleyiciyi ne kadar videoda tutarsanız o kadar önerilme şansınız yüksek olacaktır. Yani izleyici girip otuz saniye içinde videonuzu terk ediyorsa YouTube sizi önermez. Ayrıca YouTube önerilerini etkileyen birkaç faktör var. Dostlar YouTube önerilerine düşmek için öncelikle rakiplerinizi analiz etmeniz gerekiyor. Yani sizinle benzer kategoride videolar yapan arkadaşlardan yardım almanız gerekiyor. Onun metriklerinden, başlık ve açıklamalarından almam gerekiyor. Arkadaşlar bu kanalı rakip bir kanal olarak varsayıyorum. Şimdi peki biz bu kanaldan nasıl bir fayda sağlayacağız? Bizi bu kanal nasıl tutup elleriyle yukarıya taşıyacak? Bunu anlatalım. Rakiplerden öne çıkmak ya da rakiplerin kanalındaki videolarda önerilmek için tabii ki rakibimizle benzer içerikler çıkarmamız gerekiyor. Bahsettiğim birebir benzerlik değil, başlığındaki, açıklamalarındaki belirli kelimeleri kullanmak, benzer kapak fotoğrafları yapmak demek. Yani sadece ilham alıyoruz, birebir kopyalamıyoruz. Burası önemli, lütfen karıştırmayın. Peki rakip analizinde nelere dikkat etmeliyiz? Arkadaşlar rakip analizi şu demek. Rakibinizin kanalına girdiğinizde son bir iki ay içinde en çok izlenen videosunu bulmanızı istiyorum. Arkadaşlar öncelikle rakip kanalınızdaki başarılı videoyu tespit etmeniz gerekiyor. Yani örneğin aşağıdaki video. Bu video yüz kırk bir bin görüntülenmeye sahip.
Ancak izlenme sayısı yüksek diye bu videoyu başarılı olarak algılamamamız gerekiyor. Eğer iki yıl önce değil de iki ay önce yüklenmiş ve yüz kırk bir bin görüntülenmiş bir video olsaydı başarılı bir video anlamına gelirdi. Öncelikle biz bu bir iki ay içinde izlenme sayısı abone sayısından daha yüksek olan videoları tespit edeceğiz. Diyelim ki bu video az önceki bahsettiğimiz prensiple başarılı bir video, yani bir iki ay içinde videonun görüntülenme sayısı kanalın abone sayısını geçmiş. Bu videonun yan kısmında önerilmek için videonun başlıklarından ve açıklama kısmından yararlanacağız arkadaşlar. Ama birebir kopyalamayacağız. Bazı değişiklikler yapacağız ki videonun yanında önerilme şansımız yükselsin. Bunu düzenli olarak yaptığınızda videolarınızın önerilen videolar kısmında öne çıktığını göreceksiniz. Başarılı videoların kapak fotoğrafları ilham kaynağınız olabilir. Bu şekilde hızlıca abone kazanabilir, hızlıca izlenmelerinizi arttırabilirsiniz. Dolayısıyla da bin abone dört bin saati yakalamanız kolay olacaktır. Şimdi gelelim ikinci yönteme. Arkadaşlar ikinci yöntemimiz YouTube aramalarına düşmek. Tabii ki ilk bir iki ay YouTube aramalarına düşmeniz zor olacaktır. Aynı şekilde önerilere de düşmeniz zor olacaktır. Ancak düzenli olarak video paylaştığınızda bu iki metriğin de arttığını göreceksiniz. En önemli kısım bu iki metrik arkadaşlar. Yani öneriler ve aramalar. Peki YouTube aramalarına nasıl düşerim? Diyelim ki iki üç ay geçti, düzenli video atıyorum ve artık aramalara düşme sıram geldi. Arkadaşlar YouTube aramalarına düşebilmeniz için kategorinizle ilgili en çok aranan anahtar kelimeleri tespit etmeniz gerekiyor. Bunun için YouTube aramalarından yararlanacağız. Diyelim ki konunuz internetten para kazanma. Bu kısma internetten para kazanma yazdığınızda kullanıcıların son yirmi sekiz gün içinde en çok aradıkları cümleleri bulabilirsiniz. Bu cümlelerin her biri anahtar kelimemiz arkadaşlar. Ancak yanında, sağında, solunda özel isimler olmamalı. Bu birinci yöntem arkadaşlar. Bu anahtar kelimeleri başlık ve açıklama kısmımızda kullanabiliriz. Başlık ve açıklama kısmında az miktarda ama aranma hacmi yüksek kelimeler kullanacağız arkadaşlar. Örneğin ben buraya YouTube yabancı içerik ile para kazanma yazdıysam bunu videomun açıklamalar kısmında tekrar kullanmama gerek yok. Çünkü açıklama kısmı başlığın devamı niteliğinde. Yani başlığın devamında açıklama kısmına da anahtar kelimeler ekleyebiliyorsunuz. Ancak dediğim gibi abartmayın arkadaşlar. Sadece bir iki satır olacak şekilde tercihen beş altı anahtar kelime kullanabilirsiniz. Çok fazla anahtar kelime kullanmak çok fazla bulunmak anlamına gelmiyor. Evet dostlar, ikinci yöntemimiz ise Google Trends. Google Trends'e giriyorum. Az önceki konumuzla bağlantılı olarak internetten para kazanma yazdım. Keşfet dedim ve Google'da en çok aranan kelimeleri bulmaya başladım.
Peki burada ne yapabiliriz? Arkadaşlar ben genelde burada son doksan günü seçiyorum. Yani son doksan gün içinde en çok aranan anahtar kelime ve konuları bulmasını istiyorum. Ancak sizler güncel içerikler, yani evergreen olmayan içerikler üretiyorsanız son otuz günü seçebilirsiniz. Ben örneği son doksan günden vereceğim. Biraz daha uzun vadeli olsun. İnternetten para kazanma konusunda son doksan gün içinde en çok aranan kelimeler hemen sağ kısımda ilgili sorgular bölümünde. Gördüğünüz gibi yanında büyük çıkış yazıyor. ChatGPT büyük çıkış yazıyor. Yani bu ne demek? Biz buradaki anahtar kelimeleri başlık ve açıklama kısmımızda kullanırsak YouTube aramalarında da bulunabilir olabileceğimiz anlamına geliyor. YouTube'la Google birbiriyle bağlantılı arkadaşlar. Hatta bazen Google'a bazı kelimeleri yazdığınızda YouTube'a yönlendirdiğini görürsünüz. Ayrıca Google'ın bir de video bölümü var biliyorsunuz. O halde ne yapacağız? Birincisi, YouTube önerilerine düşmek için rakip kanallarımızın videolarından yararlanacağız, ilham alacağız. İkincisi, YouTube aramalarına düşmek içinse Google Trends'i kullanacağız. Aynı zamanda YouTube'un arama motorundan yararlanacağız ve buradaki en çok aranan kelimeleri videolarımızda kullanacağız. Bu şekilde hızlıca bin abone dört bin saate ulaşabilirsiniz. Bu konuyla ilgili daha da fazla video gelecek. Web Ustası kanalından herkese sevgiler ve saygılar. Diğer videoda görüşmek üzere.